Revitaşlar, bu videoda bizim arsa sınırlarımızı çizmek, e, proje kuzeyi, gerçek kuzey, onların e, birbiriyle bağlantıları ve proje kuzeyinin gerçek e, kuzeye çevrilmesi, e, işte site planının hazırlanması, oraya gölge verilmesi gibi konuları işleyeceğiz. Öncelikle e, biz e, site planı seçmek zorundayız bu tür çalışmaları yapmak için. Gördüğümüz gibi ben daha önceden Architectural Line, Model Line ile e, arsanın olası e, doğruya en yakın çizgilerini belirledim. Fakat bir Property Line e, oluşturmadım. Bunun için yapmamız gereken şey Massing and Site'a gidip Property Line'ı işaretleyeceğiz. Mesafeler ve e, açılar birbiriyle olan açılarını vererek girmek veya sketch, eskiz yaratarak e, arsa e, sınırlarını yaratmanın sorusunda biz Create e, by Sketching dedik. Ve arsamızın herhangi bir köşesinden e, şuradaki işte çizgisel şeyle tek tek giderek bunları e, belirliyoruz. Bütün bu çizgileri tamamlayıp e, dönüyorum. Çizgilerimizi dolaştırıp getirip burada tıkladığımız anda bizim e, property, property e, alanımızı tariflemiş olduk. Şu alan bizim arsa sınırımızdır. Şimdi kuzey işaretini bir şekilde e, buraya koymamız lazım. Projelerimizi yaparken arsanın gerçek kuzeyine göre oturtmamız e, biraz e, zor olur. Daima belli bir yerleri referans alırız. Mesela yol olayı bizim için kritiktir. Genelde yola dik bir şekilde, e, mümkün olduğunca dik bir şekilde binalarımızı yerleştiririz. Ama diğer yandan bizim belki gerçek kuzeyimiz e, daha farklıdır. E, yani biraz e, ne bileyim e, şöyle bir çizgi çizgide olabilir. Eğer biz bu böyle bir gerçek kuzeyi referans alıp e, çizgilerimizi oluştursak buradaki açı ne bileyim kırk sekiz nokta yedi derecelik bir açı. Bütün çizgilerde böyle bir açıyı takip etmemiz e, hakikaten e, yorucu bir olaydır. Onun yerine ona en yakın olan e, açıda e, biz proje kuzeyini belirleriz ve ona göre gideriz.
Peki bu gerçek e, kuzeyi bir yana bırakırsak proje kuzeyini ne şekilde e, belirtebiliyoruz? Onun için e, bizim e, şeyde annotate'de sembol, sembol e, seçimimiz var. Fakat onun altında çok fazla bir şey yok. Yani e, bir daire art, içinde de bir artı işareti olan bir sembol var e, proje kuzeyi için. Onun yerine daha yakışıklı olan e, bir e, load family ile e, biz annotate, annotation altında başka bir şey arayalım. E, kuzey işareti. Evet. Burada şu var ve bu var. Yani bu zaten bizim semboller listesinde olan e, işaretti. E, şu biraz daha yakışıklı getirdik herhangi bir yere veya belirlediğimiz bu yere kuzey işaretimizi e, koymuş olduk. Bizim proje kuzeyimiz e, budur. Genelde de buraya bir N harfi veya e, K harfi koyarak bunun ne olduğunu e, izah ederiz. Şimdi bizim bu planımız e, normalde bir bölü yüz. Fakat site planları genelde bir bölü iki yüz yaparız biz. bir bölü iki yüz yaptığımızda bu sefer bir sürü şey e, karma karışık olacaktır. E, bazı şeyler e, kaybolacaktır. Şu e, grid çizgilerimizi gizlememiz gerekebilir. Bunlar kategori olarak çok fazla yer tuttuğu için gizlemiş olduk. Ve e, planımızı bir şekilde sadeleştirmiş olduk. Aslında şunlara da hiç gerek yok. Bunları da plan içinde, e, view içinde kategori olarak e, gizleyebiliriz. Böylelikle bizim elimizde daha sade bir e, plan kalmış olur. Şimdi <clears throat> biz burada e, gölgeyi de açabiliriz. E, gölgeyi açmak için e, iki tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi şurada Shadows On Off Switch vardır. Oradan e, veya şurada Graphic Display Option'umuzda Shadow altında Cast Shadows tıklayarak gölgemizi düşürebiliriz. Ee, eğer biz bu e, renkten memnun değilsek bunu da yine e, şurada e, Lighting ile işte bu değeri aşağı yukarı on beşe falan getirirsiniz. E, bu biraz daha rengini açacaktır. Yani bu tamamen sizin göz zevkinize bağlı. E, yirmi beşte yapabilirsiniz bunu. Nerede? Lighting. Şuradaki ışığı biraz e, artırıp E işte yani idare eder dediğiniz noktaya kadar ayarlarını yapabilirsiniz. Şimdi bu gölgelendirmeyi e, gösterdikten sonra bizim şuradaki e, proje e, kuzey işaretimizi gerçek kuzey işaretine e, ayarlayacağız. Şunu birazcık yukarı çekelim. Şöyle biraz da dışarı çekelim. Farz edelim bizim gerçek kuzey işaretimiz buradan e, yirmi dört nokta seksen doğuya doğru. Şimdi biz yirmi dört nokta seksen derecelik bir e, dönüş yapacağız. Bunun için anot-, e, Modify altında e, Rotate tool'umuzu alıyoruz ve e, biz şu kuzey, proje kuzey işaretimizi e, bir şekilde e, yirmi dört nokta seksenlik bir şekilde çeviriyoruz. Bunu yapmak için de yirmi dört nokta seksen yazdık ve çevirdik. İşlemi yapmak için iki tane e, ön koşulumuz var. E, Properties altında bulunan Orientation şu anda Project North, kuzey, e, proje kuzeyine bakıyor. Onu bizim tutup e, True North'a çevirmemiz lazım ve apply etmemiz lazım. Birincisi bu. Bunu yaptık. Ondan sonra geldik Manage'de e, bizim Project Location'da Position diye bir şeyimiz var. E, seçeneğimiz var. Location, Coordinates, Position. Position'da e, Rotate to e, True North diye bir e, şeyimiz var. E, seçeneğimiz var. Buradan yirmi dört nokta seksen değerini girdik ve e, bizim projemiz gerçek kuzeye göre dönmüş oldu. Ve gölgemizi de e, fark ettiyseniz farklı bir şekilde verdi. Fark ettiysek şurada bizim e, anahtar e, olarak kullandığımız çok önemli iki tane şey var. Bir tanesi e, bunlardan e, Project Location'dır. Diğeri de şöyle bir açığa alalım ikisini de.
Bu bizim bir referans noktamız. Herhangi bir yere e, koyabiliyoruz. Revit'taşlar her zaman e, double check, yani ikinci defa bir e, kontrol şarttır diye düşünüyorum. Örneğin biz burada e, yirmi dört nokta seksen çevirdik ama ne tarafa çevirdik? Yanlış yöne mi çevirdik, doğru yöne mi çevirdik? Bunu kontrol etmek amacıyla şurada bakıyoruz. Tam doksan dereceye yakın, yani dik olarak getirdiğimizde bizim okumamız gereken değer yirmi dört nokta seksen olması lazımdı. Fakat biz onun tam iki katını görüyoruz. yirmi dört kırk sekiz kırk dokuz nokta altmış görüyoruz. Demek ki biz e, True North'umuzu yanlış aldık. Bu e, önemli bir konu. Bazen e, yanılgıya götürüyor bizi. Bu yüzden e, şimdi tekrar geri giderek aynı işlemi tekrar yapacağız. Hem pratik olması açısından hem de bilerek yaptığım bu yanlışın bizi nereye götüreceğini anlamanız için böyle bir yöntem uyguladım. Manage altında biz True North'u işaretledik ya burada Orientation'da. Manage altında Position, Rotate the True North diyeceğiz. Bu sefer yirmi dört sekseni buraya yazalım. Evet. Şimdi e, bizim Project North'umuz eskiden e, paftanın üst kısmını dik olarak gösteriyordu. Şimdi True North'a geldik. E, bizim e, True e, North işaretimiz e, yine paftanın üstünü gösteriyor ama arazimiz bir şekilde doğru konuma gelmiştir. En son olarak şu bizim e, kuzey işaretimizi daha görünür bir yerde, daha açıklayıcı bir yerde bulundurduk. Şuradaki derecemizi sildik ve biz e, hem arazi sınırlarımızı belirledik hem de projemizi gerçek kuzey işaretine göre konumlandırdık. Revit'taşlar.